Evet arkadaşlar, en son hesap bilgilerinde kalmıştık. Şimdi hesap bilgilerinden sonra emirlere bakalım. Emirler size söylediğim gibi Binance siparişlerinin emirleri gibi düşünebilirsiniz. Binance'da nasıl oluyor? Emir veriyorsunuz ve o gerçekleşince onun satın alması gerçekleşiyor ya da satış için emir veriyorsunuz. Burada da aynı mantık var. Zaten bakın benim burada emirlerimi görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5 tane emrim var. Bu 5 emrin bakın tipleri spot, sipariş tipleri 4 tanesi satış, bir tanesi alış. Yani bu ne demek? Bu 4 tanesi için ben zaman almış alış yapmışım ve satışa dönmüş bunlar. Sistem otomatik o alışlara ait satışlar oluşturmuş içeride. Bir de arkadaşlar mesela birim fiyat bu fiyatlardan almışım. Direkt birim fiyat, direkt birim fiyat şu arkadaşlar. Şimdi diyelim ki ben bir tane emir açıyorum. Şuradan yeni emirleri açabiliyorum. Birim fiyat bakın burada var. Bir birim fiyat girdiğinizde diyelim ki coin'in birim fiyatı Ripple diyelim 2 dolar. Ben birim fiyata 5 yazdığımda bu şu demek: 5 dolardan az değil. Coin 5 dolara kadar olabilir. Al. 5 doların üstündeyse alma demek oluyor. Yani coin'in o zamanki alım yapılacağı andaki değeri 2 dolarsa ve ben 5 yazmışsam buraya, Ripple'da seçmişsem şurada coin'lerin içerisinde şu şekilde yapmışsam şayet spot, bu şu demek: 5 dolara kadar alabilirsin Ripple'ı. Ama tabii burada sistem durmuyor. Birim fiyata yazdığım için şöyle ekstra bir özelliği var. Ripple yükselirken alıyor. Eğer düşüyorken yani Ripple diyelim düşüşe geçmiş. Düşüyor, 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 düşüyor. Sen 5 dolar emri vermişsin sipariş emrini. Ripple 2.1'den 2'ye, 2'den 1.9'a, 1.8'e, 1.7'ye doğru düşerken almıyor. Ripple ne yapıyor? Yükselmeye başlıyor. 1.7, 1.8, 1.9, 2. Bu yükselişi yakaladığı anda hemen sistem bakıyor ki benim Ripple'dan almam gereken bir emrim var. Nereye kadar alabiliyorum Ripple'ı? 5 doların altındaysa alabiliyorum diyor. Gidiyor Ripple'a o an bakıyor, Ripple yükseliyor. Şu an alım yapacağım. Kaç şu an diyor? 1.9. Tamam o zaman 5 doların da altında olduğu için direkt Ripple'ı sizin söylediğiniz tutar kadar, şuradaki tutar kadar alıyor. Yani diyelim ki şuraya 1000 yazdınız. 1000 dolarlık bir Ripple alıyor. Birim fiyatı da 2.1 diyelim. Alım yaparken 2.1'di ya da 1.9 alım yaparken 1.9'du. 5'ten yapmıyor. 1.9'du. 1.9 birim fiyattan 1000 dolarlık Ripple oluyor.
Bu şekilde davranıyor. Oldu ki biz buraya da direkt birim fiyat yazdık. Geldim, 5 burada var. Buraya da 5'i yazdım. Şimdi burada 5 diye yazdığınızda sistem şöyle davranıyor. Yine direkt gidip 5'ten almaya çalışmıyor. O an gidiyor bakıyor Ripple kassa yine aynısı. Fakat şunlara dikkat etmiyor arkadaşlar. Coin o an düşüyor mu alım yapacağı zaman aralığında yoksa çıkıyor mu? Piyasanın durumu ne? Piyasa artıda mı? Ekside mi? Bunlara bakmadan direkt alım gerçekleştiriyor. Mesela örnek veriyorum. Şuradan NTRN'ye gidelim. Açtım. Bakın şimdi bunu açtık. Şöyle full yapacağım. Şurayı ki daha rahat anlatabileyim. Mesela şu anda buralarda ya bu. 3.06, 3.36, 37'lerde. Mesela bakın sene boyu hiç şuralara inmemiş. Dolayısıyla atıyorum en fazla buraya inmiş bakın. Buraya inediğini gördüğün gibi al. Mesela bunu sisteme diyebiliyorsun. Bunun için ben neyi kullanıyorum arkadaşlar? Şuradaki direkt birim fiyatı. Yani ben desem ki 0.26, gel buraya 0.26 yaz. 0.26 şuraya, pardon özür dilerim. Şuraya 0.26 yaz. 0.26 yazdığınızda bu şu anlama geliyor. 0.26'ya geldiğinde piyasa ne durumdaysa olsun, olsun, iniyor mu çıkıyor mu bunlara bakmaksızın direkt 0.26'yı gördüğü yerde alıyor. Alım işlemini gerçekleştiriyor. Şuradaki tutarı sağlayana kadar. 1000 dolarlık alıyor. Bu direkt birim fiyat bu anlama geliyor. Satış karı diye bir şey var arkadaşlar. Bakın mesela satış karında ben buraya 20 dolar koydum. Bakın satış karında 20 dolar koydum. Bu ne demek? Ben bu alımı gerçekleştireceğim. Birim fiyatı da o anki canlı birim fiyatı neyse ondan alacak. Piyasalar iyiye gidiyorsa alacak. Şunu sıfır yapayım. Bu şu demek. Piyasalar iyiye gidiyorsa alacak. Buraya bakma. Sıfır yaptım çünkü onu sıfır kullanmıyor. Dolayısıyla burayı kullanıyor. Sıfır etkisiz eleman olduğu için buraya es geçiyor. Hiçbir şey yazmasanız da olur. Ben sıfır yazdım şu anda. Ondan sonra geliyor bakıyor. Bu şu demek. Bunu ben aktif kaydet dediğimde 20 dolar kar yaptığım anda ben bu satın almayı yapacağım. Fakat 20 dolar kar yaptığım anda satışı gerçekleşecek anlamına geliyor. Bunu da yapabilmesi için sistem burada 20'yi gördüğü anda anlıyor ki satın almayı daha yapma aşamasında bu adam, bunu alan kullanıcı istiyor ki 20 dolar kar yapınca siz ben bunu satayım. Dolayısıyla satış emrini daha alım gerçekleştirdiğinde sistemin içine giriyor. Böylelikle sizin ekstradan bir daha satış için emir girmenize gerek kalmıyor arkadaşlar. Böyle bir durum var.
Satışı da şöyle yapıyor. 20 doları kazandıktan sonra bakıyor ki 20 doları kazandım ama şu an yükseliyor mu? Yükseliyorsa problem yok, satmıyor, yükselsin. Ne zaman ki negatife döndü, düşmeye başlıyor. O zaman işte geliyor direkt 20 dolar kar etmiş, düşmeye başlıyor. Daha fazla düşmeden hazır bu 20 dolarlık karımı etmişken satayım diyor sistem ve satma işlemini gerçekleştiriyor. Burada böyle bir durum var. Burada açıklama var. Açıklamanın amacı şu. İşte siz sistemi kullandıkça fark edersiniz. Sistemde farklı farklı fonksiyonlar var. Farklı farklı alım taktikleriniz gelişecek zamanla. Dolayısıyla o taktiklerinize ait bir sipariş emri içeriye girerseniz o sipariş emrine istinaden aklınızdaki taktiği buraya yazıp daha sonra unutmayın diye bakabileceğiniz bir alan burası açıklama. Ben bunun için kullanıyorum. Tabii siz istediğiniz açıklamayı yazın. Kullanım alanı size ait. Bu sipariş emrine özel açıklama girebiliyorsunuz içeriye. Gönderildi kısmı bu Binance'a özel, sistem bunu yapıyor. Siz yapmıyorsunuz. Yani bu emir Binance'a gönderildiyse burada gönderildi otomatik tikleniyor. Biz bunu burada tiklemiyoruz. Şurada tikleniyor. Bu alış işlemi bakın henüz gerçekleşmemiş. O yüzden gönderildisi false, tiksiz. Bakın satış işlemi henüz gerçekleştirilmemiş. O da false, o da tiksiz. Gerçekleştirilenler yani gönderildi, Binance'a gönderildilenler burada tikleniyor otomatik sistem tarafından. Siz bunu doldurmanıza gerek yok. Testi anlatayım. Şimdi aktife tıklarsanız aktif olacak. Tıklamazsanız öyle bekler. Siz ne zaman aktif ederseniz emri o zaman gerçekleştirir. Aktif ettiğiniz dakika, yani aktif emirler içerisinde bu işlemleri yapıyor. Bakın hepsi aktif. Ben bunlardan birini pasife alsam mesela buradaki karı yapıyor dahi olsa satmaz. Neden? Pasife aldım çünkü. Bir de şöyle bir durumumuz var. Teste işaretlediğinizi düşünürsek test nedir? Test dediğim gibi gün sistemi kullandıkça siz arkadaşlar kendinize ait stratejiler belirleyeceksiniz. Kar mı ettim, zarar mı ettim bu stratejide geriye yönelik, yani illa satın alma işlemi yapmadan kar edip zarar edebileceğinizi kontrol etmeniz için bir test sürümü ekledim buraya. Mesela şu anda kapatılan sekmeyi aç diyorum. NRT. Geldim buraya arkadaşlar. NRT yazdım. NTR neymiş? Yazdım. Spot. Mesela 0,34 iken ben bunu al demişim. Ondan sonra direkt birim fiyatı 0 geçmişim. 1000 dolar, 20 dolar kar ettiğinde satacaksın demişim arkadaşlar. Açıklamaya da işte test için yapıyorum.
Aklımdaki taktiği teyit edeceğim. Bu amaçla yapıyorum ben bunu arkadaşlar. Ve test diye işaretliyorum bak. Sonra kaydet diyorum. Test dediğim için aktif demiyorum. Bakın gördünüz mü, zaten bu bordo oldu. Bu test olanları zaten sistem görmeyecek. Bunun nasıl bir artısı var bize, ne işe yarıyor? Dediğim gibi ilerleyen zamanda ben bunu şayet alsaydık ne olacaktı görebilmeniz için. Onu da nasıl göreceksiniz arkadaşlar? Şuraya tıklıyorsunuz, geçmişi göster diyorsunuz. Buraya yeni değerleri gelecek. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bakın. Görüyor musun? Şimdi ben bunu şu birim fiyattan alsaydım şayet, mesela bu şu an olmadığı için, kayıt anını yeni açtığım için, bakın buradaki tarih de şu andan sonraki tarihi raporladığı için henüz bir karşılaştırma yapmıyor. Ama bir müddet geçsin, benim sistemim 3 dakikada bütün coinleri analiz ediyor tüm kullanıcılar için. Dolayısıyla 3 dakika sonra yeni bir değer gelecek geçmişine. Kar mı ediyordum, zarar mı ediyordum? Mesela bu böyle kalsın. 3 gün sonra açın burayı, 2 gün sonra açın burayı. NTR'yi ben 2 gün sonra almış olsaydım 3 gün önce zarar mı edecektim, kar mı edecektim? Bu kendi oluşturmuş olduğum taktiğime göre. Bakın burada zaten düştüğüm notlar var. Gördünüz mü? Onu ayırt edebiliyorsunuz. Şimdi tekrar bir daha bakayım gelmiş mi? Henüz gelmemiş. Peki bu biraz kalsın. Birazdan bakarız buna. Gel ne geldi diye. Ondan sonra bakın burada yenile var. Sayfa yeniliyor. Listeyi yeniliyor. Güncelle var. Güncelleye bastığınızda işte burada değişik şeyleri güncelleyebiliyorsunuz. Mesela burada ne güncelleyebiliyorsunuz? Mesela satış karını 2 dolar değil de 3 dolardan kar edeyim diye güncelleyebiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Ondan sonra Excel'e atabiliyorsunuz bunun tamamını. Aktif pasif edebiliyorsunuz. Birden fazla seçtiniz. Aynı anda bunları aktif pasif edebiliyorsunuz. Bakın mesela ikisini seçtim. Bunlar aktifti. Pasif et dedim. İkisi de pasife düştü. Tekrar bastığımda aktif ediyor arkadaşlar. Ve bir anda hepsini pasife düşürmek için bu yöntemi kullanabilirsiniz. Tek tek giriş yapıp şurada pasif et demenize gerek kalmıyor. Geçmişi gösteri anlattım. Şöyle tekrar tıklayıp bakacağım. Geldi mi diye. Henüz daha gelmedi. Evet. Sil de sizde olmayabilir. Olabilir de. Onu tam hatırlayamadım.
Sil de oluşturduğunuz sipariş emrini silmenize yarıyor. Şimdi ama tehlikeli bir tık. Neden? Şunun için sil yaparsam sıkıntı yok. Neden? Daha henüz Binance'a da gitmemiş. Bakın gönderildi yazmıyor. Henüz Binance'a da gitmemiş. Böyle bir durum yakalayamamış da almamış. Bekliyor. Alacak diye bekliyor. Bunu silebilirim. Hiç problem olmaz. Ama bunlardan birini sildiğimde, şu satışlardan birini sildiğimde bunlar bende şu anda var. Almış sistem bunlardan. Bunu silersem şayet, şunu sildim diyelim. Ben bunu sildiğimde sistem bu yükselse de kar da etse bunu satmaz. Niçin? Satış emrini sildim. Ama silmeseydim ne diyordum sisteme? Bakın 150 dolar yatırmışım. Abi 1 dolar 1,5 dolar kazandığımda sat demişim. Bu bunu kazandığında satacaktı. Ama ben gittiğim için, sildiğim için bu emri hiç sistem görmüyor ve satmıyor. Dolayısıyla bu sil fonksiyonu başınıza bela da olabilir butonu. Onu dikkatli kullanın arkadaşlar. Şimdi şu şeye tekrar bakacağım. Rapor geldi mi? Bakın geldi. Bakın şimdi. Ben ne yazmışım buraya? 0.34'ten alsaydım demişim. Yani tarihe takılmayın. İşte diyelim 2 gün önce almış olacaktım ben bunu. Yazmışım 2 gün önceye. 0.34'ten 1000 dolarlık almış olsaydım şayet. Bakın karım 90 dolar olacakmış. Çünkü bakın ben ne demişim? 0.34 şu anda 0.37. 90 dolar kar edecekmişim. Bunu yakalayabilmeniz için bu testleri kendinize ait taktikleri belirleyebilmeniz için bu çok önemli. Şimdi burayı kapatıyorum. Şunu da siliyorum. Arkadaşlar şimdi kapalı emirler var. Onu da göstereyim. Bakın kapalı emirlerde de geçmişe bakabiliyorsunuz. Onun da amacı şu. Ben bunu sattım ama satmasaydım ne olacaktı diyebiliyorsunuz. Bakın mesela kapalı emirler. Şöyle 2021'den bakmak istiyorum. Çünkü asıl o zamanlar kullanıyordum çok ciddi anlamda. Şöyle 2022'nin sonunda bakalım. Arkadaşlar hesapla. Ben bunu uzun süre yalnız kullandım. Şimdi genel kullanıma açacak bir yapı kurgulayayım istedim. Bakın mesela burası da geçmiş. Ha, burası sipariş emirleri. Aslında bu emir yani. Dolayısıyla gerçekleşmiş bir iş değil. Ama geçmişi görüyor. Sipariş emirlerinizin geçmişini tutuyoruz. Asıl olay hareketlerde. Yani işlem görmüşler hareketlerde bunlar. Dediğim gibi bakın gönderildi gönderildi. Alış satış buralarda mevcut.
Şimdi durduruyorum. Bir sonraki dediğim gibi hareketler kısmını size göstereceğim. Sipariş emirinin harekete nasıl dönüştüğünü daha iyi kavrayacaksınız. Hareket kası Binance hareketler oluyor. Yani Binance'daki o anki canlı değerleriniz, cüzdanınızdaki alınan coinler olacak. İyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.